Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Bugün sizle GoPro'nun Media Mod kiti var. Gördüğünüz. Bunun bir kısa bir tanıtımını yapmaya çalışacağım. Hem de GoPro 12'nin üzerine nasıl görünüyor, Rode'un wireless mikrofonu nasıl takılıyor, birbirine nasıl bağlanıyor, bunları göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Şöyle bir kutuyu bir göstereyim önce de. 12, 11, 10 ve 9 ile uyumluymuş. Suya dayanıklı diyor. Yönlü mikrofon, 3.5 mm jack, TRS jacklarını takabiliyorsunuz. HDMI portu ve USB portu var diyor. Sınırlı garanti. Yani burada aksiyon kamera GoPro'yu minik bir medya cihazına dönüştürüyorsunuz. Açma yeri burada. Şurada olması lazım. Hadi bakalım. Burada okumayacağımız kitapçıklar. Kullanım kılavuzu. User Guide'ı. Burada nasıl takacağınızı, portları hepsini anlatıyor. Tutamak takabiliyorsunuz. Çeşitli dillerde anlatımı var. Burada GoPro'nun sevdiğim tutamak ayakları, vidası. Burada köpük, rüzgarlığı, mikrofonunun ve Media Mod'un kendisi. İçeride daha başka aksesuarlar var mı bilmiyorum. Yok gibi. Şu şekilde takalım bunu. Okey. GoPro'muzu alalım. Şu şekilde şurayı çıkartıyorsunuz.
Sonra şurayı açıyorsunuz. Aynı batarya kompartmanını açar gibi. Sonra zaten şeyde o kağıdında yazıyor. Burada tip C girişi var. Giriş çıkışı. Burada da var tip C giriş çıkışı. Şu şekilde itiyorsunuz yavaşça. Ve oluyor. Giriyor. Hop. Bu kadar. Media mode connected. This mic is set to front. Tap video settings to change it. Or set up a shortcut. Ha. Okey abi. Tamam, bu şekilde gördüğünüz gibi konuştukça zaten barlar oynuyor aşağıda. Şu anda dıştaki mikrofona geçti. Bir de şeyi takalım. Şu Rode'un external'ını takalım. Şu şekilde takıyorsunuz. Hop. Şu şekil. Sonra bunun TRS kablosu var. Hı. Bunu da buradan şuraya hop. Bir ucunu Rode'a, bir ucunu da şuraya, şurada dur koçum. Burada media moda takıyorsunuz. Otomatik geçmesi lazım. Burada videoya aldım onu. Hı. Gördüğünüz gibi. Hadi şeyi açmak lazım. Rode'u açalım bir. Hı. Receiver'ı da açalım. Receiver'ı da açalım. Hı. İkisi bağlı şu anda olması lazım. Bağlı mı? Bunu şuradan basık tutuyorsunuz. 1'e geçti. Ondan sonra buna basık tutuyorsunuz. Böyle miydi? Tamam, şu anda alıcıyı açtım.
Şimdi bir defa basınca bağlanması gerekiyor. Aynen. Şu anda bağlandı. Şu anda Rode'un alıcısında ses kaydediliyor. Bakalım GoPro'da ne alemde. Açılsana koçum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kaydı devam. Yok, hayır. Kırmızı çıkması lazım. Aynen. Şimdi kayıtta. Bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. İki kişi, iki tane genelde Wireless Go 2'de receiver oluyor. İki kişi sohbet de yapabilirsiniz. Bu şekilde ben de vlog için aldım bunları. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Herkesin istediği gibi, söylediği gibi ben de söyleyeyim. <laughs> Abone olur musunuz kanalıma? Bildirim zillerini aktif eder misiniz? Beraber güzel videolar çekeriz. Sohbetler yaparız. Vallahi gayet güzel, ben beğendim. Böyle kısaca. Hoşça kalın.